Üç ayların başlangıcı ve Regaib Kandili dolayısıyla asırlardır Konya'da sürdürülen şivlilik geleneğini Karatay Belediyesi Karatay Kent Konseyi Gençlik Meclisi bu geleneği yaşatmak amacıyla şehrin farklı noktalarında şivlilik dağıtacak.
Konya'mızın kültürel mirası olan şivlilik geleneğini Karatay Kent Konseyi Gençlik Meclisi çatısı altında sürdürmeye devam ediyoruz.
Geçmişten günümüze gelen şivlilik geleneğini Karatay Gençlik Meclisi olarak sürdürmekteyiz.
Bu kapsamda Gençlik Meclisi yönetim ve gönüllüleri Regaib Kandili'nde geleneklerimizi yaşatmak adına sokaklarda yüz bin adet şivliliği çocuklara hediye edecek.
Çocuklarımızı mutlu etmek için gönüllü olarak şivlilik paketlemelerinde bulunuyoruz. Ee, üç aylarınız mübarek olsun.
Ee, Perşembe günü Regaib, Regaib, Regaib gecesinde inşallah arkadaşlarımızla birlikte şehrimizin farklı noktalarında çocuklarımızla birlikte olacağız.